Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Girdiğim gibi e, başlattım. Şimdi e, neler yapıyorduk? Burayı durdurmuştuk hatırladığım kadarıyla. Oyunun sesi çok açık. Dur şöyle yapayım. Şuradan böyle azaltalım. kırk yok, çok düştü. kırk yapalım. Hı. Şimdi oduncu item kasıyor, güzel. Saat neden bir şey yapmıyor lan bu? Allah neyse. Ee, yatağımız şimdi buradan ilk önce şuraya bir gidelim. Bizim uçak varmış, o e, gemimiz uçuyormuş da gemimiz nerede abi? Chest'e koymuştuk değil mi? Unuttum hepsini. Çünkü bayram oldu. Ee, bayram nedeniyle. Güzel güzel, tüylerim diken diken oldu şu anda. Gemimiz nerede lan? Heh, burada. Ee, şimdi setimiz güzel. Bir dakika. Bir köyden bir para alalım. Merak ettim kaç para gelecek. Wow, işte bu. Köyü ilk defa bu kadar güzel gördüm. Bunlarla ileride alışveriş yapacağız. Şimdi uçağımızı bir şuraya koyalım. Bir kömür alalım da. Hmm. Yeter herhalde bu kadar kömür. Böyle tamam. Şunu al. Uçuyoruz lan. Ee, şimdi beyler, e, şeye gidiyorduk sanırsam. Allah Allah Allah, kam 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 kam. Yemek yemek için şey yaptım da sıçtık sıçtık. Gerçekten sıçtık. Suda gitmiyor sanırsam bu. <laughs> Şöyle bir düşürelim şunu. Ne oluyor lan? Heh. Gebereceğiz büyük ihtimal. Geberdik. Yeniden doğaya yapalım. Ee, uçakla şimdi hiç düşülmeyecek yerlere düşüyorum ya. Kazmalığıma sokacağım şimdi. Gel bakayım buraya. Gola. Oha lan, uçuyoruz anasını satayım. Yarbi uçuyoruz ha. Gola gola gola. Daha yükseğe çıkmıyor mu bu?
Bu mu yani sabit uçuş? İyiymiş, olsun. Şey çıkacak mı acaba? Hani şurada bir tane bir kule vardı hatırladığınız. Hatırlıyorsanız dur mikrofonu uzaklaştırayım da. Bizim eleman hala orada. Neyse olmadı iki üç blok kırarız şurada. Çıkarız. Hiç buraya yaklaşmayalım, uzaktan ellemesinler. Ya da dur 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 ne yapacağım biliyorum ben. Şuraya gireceğiz beyler. Allah. Gel la buraya. İşimize yarayacak bu. Ölecek, öleceğiz mi? Öl, ölme, ölme. Tamam o zaman. Ee, bloğumuz yok, hemen şuradan blok kazalım. Hızlı gitmek için şöyle bir taktik deneyeceğim. Ölmezsem iyidir. Dur bir havini bir kere daha nefes alalım. Aha, bir şey yazdı altta ama. Heh, ayakkabı sayesinde hemen hızlıca gittik. Allah Allah. Beyler bir de söyleyeyim, benim chestlerimi onları nasıl açık edeceğim? Yani ee, benim chestlerimi benim köylüler de kullansın. Yani ikide bir benden bir şey beklemesinler. Alsınlar chestlerini otomatik kendileri. Yeter bu kadar sanırsam. Şöyle. Tamam yeter herhalde, aynen. Deniz altından gidelim hemen. Şu killer de çok işe yarayacak da işte. Üş, üşengeçlik diz boyu. Oha uçtuk lan. Kendime merdiven yapıyorum. Evet beyler. Şimdi ağzımıza sıçacaklar, bunun farkındayım. Buraya özel bir duvar mı yapmışlar anasını satayım. Ne olmuş buraya? Aha. Bir kır bakayım şunu da. Umarım ağzımıza sıçmazlar. Çünkü itemlerimiz ne kadar iyi sansak da beş para etmez. Oh yeah. Şimdi aha kimse yok yine burada, iyi. Burada chest yoktu değil mi hatırladığımız kadarıyla?
Şuradan iki üç tane kıralım. En azından ölürsek bir karımız olsun, anlatabiliyor muyum? Alt kat falan yok değil mi? Ananı satayım. Tek attılar. Evet beyler, gördüğünüz gibi bayağı zor. Yani biz bunları nereye geçirdik ya? Beleş geçirdik yani. Olsun. Koy bunları abi. Aldığımız kadar artık. Obsidian'i koy. Koy bunu da. Ee, buna O mu yapıyoruz? Gözükmüyor değil mi? Neyse. Şimdi e, bunları bir şuraya taşıyalım aga. Ya da bir kuleyle geçirelim ya. O taşıma işlemlerini ben e, videodan sonra yaparım kendim. Size izletmeyeyim. Burayı ele geçirmiş miydik? Hatırlamıyorum ama. E, niye çıkmıyor bunlar? Zorda anasını satayım. Allah Allah, siz bilirsiniz beyler. Burada da mı çıkmıyor? Beyler bana bunları açıklayın ya, ben vallahi bilmiyorum yani böyle modlu survival falan. Bak canavar hiç çıkmıyor şimdi. Neden canavar çıkmıyor onu bana söyleyin. Yani neden çıkmıyor bu canavarın amacı ne? Bak hiçbir mob yok ya galiba ha? Etrafta Allah Allah ya, bir dakika bakalım. Anasını satayım. Geber it. Allah Allah. Ananı satayım. Varmış. Maden yapmayı sevmeyen biriyim. O yüzden çık madenden. Neyse ben çık gidiyorum o zaman şuradan yukarıya. Vallahi kendisi bilir. Bug'a girmiş büyük ihtimal kule. O şeydeki olduğu gibi, uçaktaki olduğu gibi. Heh, bu balta işte beyler. Size söylediğim. Şu, bunu at. Şu. Ben böyle beleş ele geçiriyorum ama bunlar ne bokumuza yarayacak. Bunları kıralım da.
Şu an zevk almıyorum ama. Bir en üste çıkalım ya. O goril orada mı? Goril. Oh yeah. Aa dur. Bunları alırım. Göt göt şeyleri alıyorsun. Ne var ki la burada? Bir boka yaramıyor ama al gitsin. Ananı satayım. Düştüm. Bunlar falan ne boka yarıyor ya bana? Söyleyin beyler. Bunlar birleşiyor mu? Yo, dur. Bunlar falan ne anasını satayım ya. Diamond alalım bari. Şunları atalım da. En üstte bir çıkacağım. Goril var mı onu merak ediyorum. Ondan gidiyorum. Baya diamond var ya. Aha var. Ananı satayım. La her yerde öldürüyorlar bizi ya. Lanet olsun bunlara. O hiç item yok, almış demek ki çakal. Şimdi ne yapalım? Hmm. Bu Ultos bunu ikinci seviyeye çıkarsın. Bunların hepsini koy. Ben buradan ne yaparsam chest buton on. Yatakta uyuyabiliyor muyuz? Uyuyamıyoruz daha. Bu çalsın. Şunu bir kıralım şunları. Uyuyalım. Şu köylülerden ee, bir şu bir dakika. Şuradan bakır var. Lumberjack, Thumbnail, Citizen, e, Farmer var. Delivery. Bu sandıkların olduğu yer. Bunu aslında bir
I get to build it again?
güzel güzel, aferin sana. Bunu şuraya yapalım. Yap abi bunu. Yap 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 hemen. Hemen yap hemen. Ee, orayı yap. Oha.
Bu chestleri falan ben düzenleyeceğim. Ee, videoda düzenlemeyeceğim tabi de. Şimdi videoyu sırf onun için harcamayalım. Şimdi buradan builder'ımız var. Bir tane daha builder yapmayalım. Şunu al. Bir tane citizen yap. Lan sen kimsin bana saldırıyorsun it? Benden kaçamazsın, ayakkabılarım çok iyi. Oha lan. İyisin, iyisin, iyi. Bu neden çalışmıyor? Hmm, bunun baltası kırıldı sanırsam. Al bir bakalım çapa. Kürek. Heh, küreği aldı. Ve hadi. Meşalelerim var. Ne istiyorsun başka? Yemek mi istiyorsun? Acaba bir dakika bakalım. Buradan sana ee, güzel balta yok mu ya? Çapa. O zaman yapalım. Bakalım al. Heh. Bunları almıyorlar demek ki. Tamam, go sen. Ee,
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
bunu yapıyor mu? Yapsana lan. Chest mi istiyorsun? Ne istiyorsun anasını anlamadım ki. Şimdi buraya. Aa, bu, bak bunu hala yapmamış. Bunu bir kıralım. Oha, kılıçlar kaynıyor mu? Bunu iki yapmış mı bu? Ne ara yaptın ya? Ha, ikinci katı var bunun. Hmm. İyi. Bu bir takılsın. Hmm. Bu, yani bu çitizanı yapıyor. Tamam yap. Ama bir dur, ay şuna bir yardım edelim. Şu kuşu bir öldürelim diyecektim. Ölmüyor anasını sattım bu kuşu. Diamond kılıcımızı verelim şu ite. Ee, Beyler şimdi ne yapacağız ya? Vallahi böyle salak salak dönüp duruyorum. Aklıma bir şey gelmiyor, durun ya. Şunları bir koy abi. Kafam döndü yeminle ya. Şunları koy. Beyler videoyu durduruyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biraz ilerledik. Chest'leri şuraya taşıdım. Şöyle bir tasarım. Ee, şurada evler falan. Bunları falan yükselttim. Şunu falan maxladım. Bunu yapıyor ama it gibi ip istiyor bu eleman. İpi nereden bulabilirim beyler? Taktik verin. Ee, sonra çimen mimen bak böyle yapıyor bu it. üç yüz altmış dört ip istiyor galiba sanırsam ama ipi nasıl bulacağım? Yani yün ve ip. Bak şurada yün var. Bu gemiye gittim daha demin, şu, şu baltayla kestim şu gemiyi. Bütün odunlar yere düşünce ağzına çaktımının bir saat şey oldu. Ee, ağzına çekeyim. Ee, bir saat oyun kastı, yarım saat o lootları toplamakla geçirdim. Bir beş yüz odun falan çıktı. İşte buradaki yünleri tek tek alamam. Bayağı uzun sürer. Ee, taktik verin beyler, nasıl ip bulabilirim ya da bunları mı alayım? Yazarsınız. Bu arada e, bir iki gün içerisinde inşallah Rust ve e, sürpriz seri gelecek. Ee, ondan sonra bu seriye de devam edeceğiz zaten. Bu seriyi de bir otuz bölümde kırk bölümde bitiririz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın beyler. Ee, şimdi evimize gidip bir uyuyalım. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.